Herkese selamlar, sevgiler, değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bugün Universal Truck Simulator çıktı. Uzun zamandır beklediğimiz tır oyunu ciddi anlamda bayağı güzel bir tır oyunu çıktı. Fakat şimdi oyunda bazı problemler var. Benim aldığım geri dönüşler cidden hani inanılmaz derecede yoğun. Yani baya baya sorular falan yöneltiliyor, baya baya mesajlar falan atılıyor arkadaşlar. Artık hani her mesaja tek tek cevap veremediğim için, olayı anlatamadığım için bu tarz bir video çekerek bütün sevenlerime oyun hakkındaki bu sorunlardan bahsetmek istiyorum değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Şimdi oyun çıktı. Fakat oyunda bazı problemler var. Şu anda ben bilgisayarda oynadığım için bende fazla problem olmuyor. Fakat telefonlarda, tabletlerde falan oynayanlar ciddi anlamda FPS düşüşü yaşıyorlarmış. İşte siyah ekran donmaları, ne bileyim kasmalar, donmalar, ısınmalar, bu tarz problemler sıkça soruluyor arkadaşlar bana. Ben de hepsine toplu bir cevap vermek istiyorum. Şimdi bu kasmalar, donmalar oyunla alakalı bir sıkıntı arkadaşlar. Yani telefonunuz ne kadar iyi olursa olsun kasma donma oluyor. Çoğu kişide oluyormuş. Benim telefonum çok iyi ama yine de kasıyor. Olur. Şimdi bunun nedeni optimizasyon probleminin çözülmemesi. Oyunda şu anda kasma donma problemleri var. Optimizasyon problemleri var. Bu çözülmedi. İlk etapta genelde böyle olur. Oyunlar ilk çıktığı zaman kıymetli dostlar, oyunlarda bir optimizasyon problemi, bu tarz işte FPS problemleri falan yaşanabilir. Bunlar normaldir. Bunlar için herhangi bir var mı? Herhangi bir çözüm yok. Çünkü dediğim gibi bu direkt oyundan kaynaklı arkadaşlar. Yani işte şunu yapın bunu yapın da oyun düzelsin falan diyebileceğim bir nokta yok. Çünkü dediğim gibi işte mesela oyuna giriyorsunuz, oyun siyah ekran veriyor. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Bunu düzeltecek kişiler yapımcılardır. Bana çok soruyorlar çözümü nedir, nasıl yaparız, nasıl ederiz. Yapımcılar bu haftalarda iyi güncellemeler falan getirir ve bu oyunu düzeltir arkadaşlar. Yani bu böyle kalmaz. Şu anda hatta bunun üzerine çalışıyorlardır. Geri dönüşler falan vardır bununla ilgili. Gelecek güncellemeleri takip edin abi. Benim kanalı takip ederseniz zaten güncellemelerde de haberiniz olur. Gelecek güncellemelerle beraber eminim ki o yapımcılar oyunu daha iyi yerlere getirecektir. Bu optimizasyon problemleri çözülür, ısınma çözülür. Mesela şu anda görüyorsunuz, karşıyı görüyorsunuz değil mi? Bak mesela benim bilgisayarda oynamama rağmen böyle bir şey var. Nerede grafikler? En yüksekte bir de ama yine de böyle problemler yaşayabiliyorum ben de. Bak mesela şu ekrana bak.
Görüyorsunuz değil mi? Yani ultra'da olmasına rağmen bu tarz problemler yaşanıyor. Yani bunların bir çözümü var mıdır? Bizim tarafımızdan yapılabilecek bir çözüm yok. Bizim yapabileceğimiz bir şey de yok. Bunlar yapımcılar oyunu düzenleyecek ve yeni güncelleme gönderecek. Bunun başka yolu da yok değerli dostlar. Ondan dolayı biraz daha sabırlı olun. Yapımcılar şu güncellemeyi falan bir yollasınlar. Güncellemeden haberdar olmak için zaten kanalımı takip ederseniz haberdar olursunuz. Takip etmeniz yeterli veya Discord sunucuma gelirseniz haberdar olursunuz.